Ya konuşmayacağız mı? Konuşacağız mı, konuşmayacağız mı? Cevap ver bana. Konuşacağız mı? Konuşacağız deyinceye kadar dayağa devam. Konuşacağız mı? Konuşacağız mı? Konuşacağız mı? Konuşacağız mı? Konuşacağız mı? Hayır. Ellerini kaldır. Ellerini indir. Şeytan. Böyle daha ayağımı tutan şeytanı ilk gördüm ben. Süleyman Aleyhisselam'ın ahitnamesinden
La tametin min külli şeytanin ve ametin men min külli lemme. Ben gibi kelimeti la tametin min külli şeytanin ve ametin men min külli lemme. İnneke meyyütün ve ne meyyütün. İnneke meyyütün ve ne meyyütün. Senedi beceri bir şefaati ve ma alaka bil küldüm ver. Ecma ülün cemil kesir ver. Cinni şeytani maaşiriga. Allah Rahman Rahim Fert Hay Kayyum Hakem Adıl Kuddüs isimlerin hürmetine. Hazreti Süleyman ayetnamesinden doğan hak ile sana emrediyor ki. Neden bu bedendesin? Neden?
Cevabını insanına gel, benimle konuş.
Şeytan.
Hangi hatasından, kusurundan dolayı bu adamın bedenine nüfus ettiğiniz bana cevap ver. Allah'ın hıfz ve kudreti adına sana emrediyorum. Allah, Rahman, Rahim, Fert, Hay, Kayyum, Hakem, Adl, Kuddüs isimleri yüz hürmetine sana emrediyorum. İnneke meyyitun ve innehum meyyitun. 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 Bana bak. İnneke meyyitun ve innehum meyyitun. İnneke meyyitun ve innehum meyyitun. Bu adamın ölmüşlerinin ruhuna bir Fatiha okuyalım. Huzura kavuşsun. Ruhları şad olsun inşallah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Rahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Rahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal.
Kapat.